Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD'den Ukrayna'ya 550 milyon dolarlık ek askeri yardım. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları devam ederken ABD'den Ukrayna'ya ek askeri yardım geldi. ABD Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada Rusya'nın vahşi ve sebepsiz saldırısına 5 aydan fazla bir süredir maruz kalan Ukrayna halkı, ülkelerini ve özgürlüklerini savunurken dünyaya ilham veriyor ifadeleri kullanılarak, ABD'nin 50'den fazla müttefiki ve ortağıyla Rusya'nın saldırganlığına karşı Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü desteklemeye devam edeceği vurgulandı. ABD'nin Ukrayna'ya 550 milyon dolarlık ek askeri yardım yapacağı aktarılan açıklamada, ABD'nin Ukrayna'ya yönelik yaptığı askeri yardım miktarının 8,7 milyar dolara ulaştığı ifade edildi. Açıklamada söz konusu askeri yardım paketinin yüksek hareketli topçu roket sistemi ve 155 mm topçu sistemleri için mühimmat içerdiği ifade edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.